Evet. Bir tane Karslı aşık, bir de Sivaslı beraber eşleriyle İstanbul'a geliyorlar. Tabii ikisi de Topkapı'da inerken iki aşık da ilk defa İstanbul'a geldiği için ikisi de eşlerini kaybediyorlar. Bunlar sağa sola koşarken çaresiz kalıyorlar. Bunlar mecbur bir en yakın karakola gidiyorlar. Dertlerini orada söylüyorlar. Şimdi karakolda komiser soruyor, eşleriniz resimleri var mı? İkisi de diyor yoktur diyor. Peki biz nasıl arayacağız bunları, nasıl bulalım diyor. Komiser orada söylüyor aşıklara. Ya diyor, siz aşık değil misiniz? Aşığız. E diyor, sen de eşini anlat. Öbüründe eşini anlatsın sazıyla, ona göre arayalım. Karslı diyor, hay hay diyor komiserim diyor. Ben diyor eşimi anlatayım sazımla. Ama Sivaslı'yı bilemem. Bakalım Karslı eşini anlatıyor da eşi nasıl birisiymiş. Yarım ortam boylu kalem kaşlıdır. Yakası sirkeli başım bitlidir. Acık onun burnu fıtıklıdır. Bulabilirsen memur bey, o da benim eşimdir. O da benim eşimdir. O da benim eşimdir. O da benim eşimdir. Bakalım Sivaslı nasıl anlatıyor eşini. Yarım uzun boylu ince bellidir. Yanağı şeftalı, dudağı busey. Saçları altın sarısı. Bulabilirsen memur bey, o da benim eşimdir. O da benim eşimdir. O da benim eşimdir. O da benim eşimdir.
Bakalım Karslı ne diyor? Yarımın üstünde bir pijama, bir çorabı diz üstünde ötesi kısa. Yol yürürken ayağı da yeri tapar. Bulabilirse memur bey, o da benim eşimdir, o da benim eşimdir, o da benim eşimdir, o da benim eşimdir. Bakalım Sivaslı ne diyor? Yarım uzun boylu ceylan bakışı, konuşurken dili baldan tatlı, gözleri denizden mavisi. Bulabilirsen memur bey, o da benim eşimdir, o da benim eşimdir, o da benim eşimdir, o da benim eşimdir. Evet, Karslı şöyle Sivaslı'nın gözüne bakıyor. Ula der, baba der, gel sen benimkini bırak, biz bu adamın eşini arayalım.